Eğer havacılık sektöründe kariyer yapmayı hedefliyorsanız ve bu alanda hem akademik hem de pratik anlamda güçlü bir temel oluşturmak istiyorsanız Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu tam size göre olabilir. Merhabalar, ismim Cameron. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu'ndan iki bin yirmi iki Havacılık Yönetimi mezunuyum. Okulumuz hem konum olarak hem de Dalaman Havalimanı'na yakın bulunmasından öğrencilere çok büyük avantajlar sağlanıyor. Ayrıyetten okulda bulunan hocalarımız, öğretmenlerimizin havacılık geçmişlerinin bulunması kariyer manasında bütün öğrencilere çok büyük fayda sağlanıyor ve destek de sağlanıyor. Yani Dalaman Sivil Havacılık Yüksekokulu'nda havacılık yönetimi öğrencisi olarak ikinci sınıf, üç, dördüncü sınıf fark etmez Dalaman Havalimanı'nda iş bulma ve iş imkanları çok yüksek. Ve ayrıyetten avantaj olarak Dalaman Havalimanı Dalaman merkeze çok yakın. Yani işe giren vardiyaya giriş, çıkış vesaire derken beş on dakikalık bir mesafe sadece. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar, dördüncü sınıftan sonra iki üç yıldır mezun olanlar hepimiz büyük bir havacılık ailesiymiş gibi Dalaman Havalimanı'nda çalışmaktayız.